Her zamanki gibi merhaba diyerek başlamak yerine bu kez derin bir nefes alın ve Hira'nın rüyalarındaki o gizemli kapıyı sizin açacağınızı hayal edin. Selçuklu döneminin kadim saraylarında dolaşırken aynı anda Ankara'nın modern sokaklarında dolaşmak, eğer Arafta Aşk'ı elinize alırsanız tam olarak bu his sizi bekliyor. Hira'nın gözlerini kapattığı anda başlayan o rüya serüveni sizi nefes nefese bırakacak kadar canlı, o kadar inandırıcı ki sayfaları çevirirken gerçeklik algınızla oynayacak. Merih ise bir anda karşınıza dikiliyor. Makine mühendisliği öğrencisi olarak tanıdığınız Merih değil, on üçüncü yüzyılda başka bir isimle var olmuş Cihan'ın ruhunu taşıyan Merih. Afşar bu iki yüzü öyle ustalıkla iç içe geçiriyor ki hangisi gerçek sorusu sürekli zihninize dolanıyor. Yazarın bu karanlık ve aydınlık tınıları arasındaki geçişleri bir senfoninin yumuşak ama vurucu notaları gibi. Romanın en dokunaklı anlarında bile Afşar asla melodram tuzağına düşmüyor. Duygular hep gerçekçi ama bir o kadar da epik. Hira'nın iç hesaplaşması, Merih'in sessiz çığlığı ve rüyalarındaki kadim yankı okuyucuyu kendinden geçiriyor. Bu hikaye sadece iki kalp arasında değil, zamanın kendisiyle de bir dans. Kim hangi adımın öncüsü, kim arkada kalıyor, bunu ancak okurken keşfedeceksiniz. Ve tabii ki kesinlikle herhangi bir sürprizi, dönemeçleri ve o büyük sırrı size söylemem mümkün değil. Çünkü Arafta Aşk'ın büyüsü tam da bu bilinmezlikle ortaya çıkıyor. Sizi bir sayfadan diğerine çekip, durup düşünme, molaları vermeden akıp giden bir akış içindesiniz. Eğer aşkın, zaman yolculuğunun ve mitolojik dokunuşların iç içe geçtiği bir roman arıyorsanız, bu ses kaydını durdurun ve hemen kitabı edinin.